Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. yirmi altıncı lema, ikinci rica. İhtiyarlığa girdiğim zaman bir gün güz mevsiminde ikindi vaktinde yüksek bir dağda dünyaya baktım. Birden gayet rikkatli ve hazin ve bir cihette karanlıklı bir halet bana geldi. Gördüm ki ben ihtiyarlandım, gündüz de ihtiyarlanmış, sene de ihtiyarlanmış, dünya da ihtiyarlanmış. Bu ihtiyarlıklar içinde dünyadan firak, ayrılık ve sevdiklerimden iftirak, karşılıklı ayrılığa da iftirak deniyor. İftirak zamanı yakınlaştığından ihtiyarlık beni ziyade sarstı. Birden rahmet-i ilahiye öyle bir surette inkişaf etti ki o rikkatli hazin firakı kuvvetli bir rica, yani ümit ve parlak bir teselli nuruna çevirdi. Teselli nuru, rica ve parlak bir teselli nuru. Zaten bu yirmi altıncı lema hani rica yani ümit demek, reca. Yani teselliler, insanın işte kainatta hayatla alakalı, ihtiyarlıkla alakalı veya musibetlerle alakalı yani muhtelif manevi hastalıklarına, sıkıntılarına devalar ve e, recalar, yani ricalar, ümitler, teselliler. Biz bugün inşallah bu intisap noktasıyla alakalı, yani bir numune nevinden hani imandaki intisabın hani Risale-i Nur gözüyle bakmakta çok ehemmiyetli bir yer tutar. Yani intisabını bilmek. Üstadımız imanı bakın herkes kendince bir tarif yapmış. Mesela İşaret-ül İcaz'da e, değil mi? E, bir tarif alıyor üstadımız Taftazani'den. E, işte ne diyor? İman kulun cüz-i ihtiyarısında sarfından sonra Allah'ın kalbine ilka ettiği bir nurdur. Fakat üstadımız çok farklı tarif ediyor. İman bir intisaptır. Yani intisap ne demek? Bağlanmak. Yani Allah ile olan manevi bağlarını bilmek, onun farkında olmak, şuurunda olmak. Bu bambaşka bir şey. Daha doğrusu daha ilerisi, yani ki benim burada okuyacağım, kastettiğim mana, o intisabını iman ile hissetmek. Bunu da okuyacağım. Bir yerde böyle bir ifade kullanır. İşte iman ile intisabımızı hissettiğimiz zaman Cenab-ı Hakk'a, yani pek çok mesele, pek çok sıkıntı, insanın hani sırtında, ruhunda ağırlık yapan e, meseleler, dertler, sıkıntılar ne oluyor? Birden hafifleşiyor. Evet, ey benim gibi ihtiyarlar, Kur'an-ı Hakim'de yüz yerde Er-Rahmanir-Rahim sıfatlarıyla kendini bizlere takdim eden ve daima zeminin yüzünde merhamet isteyen zihayatların imdadına rahmetini gönderen ve gaybtan her sene baharı hadsiz nimet ve rahmet, nimet ve hediyeleriyle doldurup rızka muhtaç bizlere yetiştiren ve zaaf ve aciz derecesi nispetinde rahmetinin cilvesini ziyade gösteren bir Halik-i Rahimimizin rahmeti bu ihtiyarlığımızda en büyük bir rica ve en kuvvetli bir ziyadır.
Demek ki Allah'ın rahmetine, değil mi? Külliyatta bu zaten çok yerlerde, Kur'an-ı Kerim'de çünkü zaten geçiyor. Hani Allah'ın rahmetini, nihayetsiz rahmetini düşünmek, yani o rahmet cihetiyle e, o rahmeti bulmaya gayret etmek mesela. Besmele'nin sırları da zaten tamamen bu konuyla alakalı. Halik-i Rahim'imizin rahmeti bu ihtiyarlığımızda en büyük bir rica ve en kuvvetli bir ziyadır. Bu rahmeti bulmak, peki nasıl bulacağız bu rahmeti? Rahmet hazinesini nasıl ulaşacağız? İman ile o Rahman'a intisap etmek, nasıl intisap ediliyor? İman ile. Demek ki iman bir intisap. İntisap etmek ve feraizi kılmakla ona itaat etmektir. Yani bu manayı biraz e, anlamaya çalışacağız. Bakın yirmi üçüncü deva yine Hastalar Risalesi, hastalıkla ilgili. Ey kimsesiz, garip, biçare hasta. Hastalığınla beraber kimsesizlik ve gurbet. Ki aslında hani şöyle diyorlar ya, bu konularla ilgili çok şeyler yazıldı, çizildi. Hani modern zamanın insanları kalabalıklar içinde ama yalnız. Hakikaten de hani ruhi bir yani teselli noktasında, samimi dostluk noktasında veya hani bir şeyleri e, paylaşma noktasında ciddi bir yalnızlık var bu asır insanlarında. O da ayrı bir konu, sebepleri ayrı bir konu. Ona mukabil üstadımız diyor ki sana karşı en katı kalpleri rikkate getirirse ve nazar-ı şefkati celbederse, acaba Kur'an'ın bütün surelerinin başlarında kendini Rahmanur Rahim, biraz önce okuduğumuz yer buydu. Yani yüz yerde demişti ya. E, işte bu Kur'an'ın bütün surelerinin başlarında kendini Rahmanur Rahim sıfatıyla bize takdim eden ve bir lemay şefkatiyle umum yavrulara karşı, karşı umum valideleri o harika şefkatiyle terbiye ettiren ve her baharda bir, bir cilve-i rahmetiyle zemin yüzünü nimetlerle dolduran ve ebedi bir hayattaki cennet bütün mehasiniyle, güzellikleriyle bir cilve-i rahmeti. Cennet neymiş? Bütün güzellikleriyle Allah'ın rahmetinin sadece bir cilvesi, bir cilve-i rahmeti olan senin Halik-i Rahim'ine, bakın orada da yine üçüncü, ikinci ricada da Halik-i Rahim demişti. Burada da yine Halik-i Rahim'ine iman ile intisabın ve onu tanıyıp hastalığın lisan-ı acziyle niyazın, elbette senin bu gurbetteki kimsesizlik hastalığın her şeye bedel onun nazar-ı rahmetini, rahmetini sana celbeder. Demek ki zamanında okurken bakın altını çizmişim. Çok önemli bir mana. Madem o var, sana bakar. Sana her şey var. Şimdi mesela hepimizin başına gelmiştir değil mi? Yaşıyoruz. Mesela başımıza çok önemli bir sıkıntı geldi. Böyle bizi aşan, değil mi? Bizim iktidarımızın, ihtiyarımızın fevkinde bir mesele geldiğinde, değil mi? Aklımıza ne gelir? Ya kime müracaat edeyim, kime açayım? Hani kim bu işi halledebilir meselesi, değil mi? Var bu fıtratta. Ama işte nihayetsiz rahmeti ve kudreti olan bir zat var.
Madem o var, sana bakar, sana her şey var. Asıl gurbette, kimsesizlikte kalan odur ki, iman ve teslimiyetle ona intisap etmesin. Biz intisap ettik, imanımız var ama ona da cevap veriyor üstadımız. İman var ama intisabına ehemmiyet vermesin. Sen hani o intisap, o bağı aktif hale getirdin mi? Ne kadar ehemmiyet veriyorsun? Cenab-ı Hak'la hukukumuz nasıl? Değil mi? İşte her şeyimizi, en küçük, en cüzi arzumuzu da ondan istiyor muyuz? Her şeyi ondan biliyor muyuz? İşte kalbimizde değil mi? Ne zaman ne kadar e, ona teveccüh, huzur manası oluyor. Yani o intisabı gerçekten hissetmek. O zaman ne oluyor? Her şeyi elde ediyorsun. Madem o var, sana bakar, sana her şey var. Asıl gurbette, kimsesizlikte kalan odur ki iman ve teslimiyetle ona intisap etmesin veya intisabına ehemmiyet vermesin. Benzer bir cümle yine ricalarda bakın diyor ki, evet ey ihtiyar ve ihtiyarlar, madem biz, madem rahim bir halikimiz var, bakın yine Halik-i Rahim, Halik-i Rahim, rahim bir halikimiz var, bizim için gurbet olamaz. Madem o var, bizim için her şey var. Madem o var, bizim için her şey var. Yine hepimizin ezber bildiği e, güzel bir örnek. Bakın altıncı mesele, meyvenin altıncı meselesinin sonunda diyor ki, İnsan binler çeşit elemlerle müteellim ve binler nevi lezzetlerle mütelezziz olacak bir zihayat makine ve gayet derece acziyle beraber hadsiz maddi manevi düşmanları ve nihayetsiz fakrıyla beraber hadsiz zahiri ve batını ihtiyaçları bulunan ve mütemadiyen sürekli devamlı zeval ve firak, bir şey son buluyor, bir şeyden ayrılıyor, mütemadiyen zeval ve firak tokatları yiyen bir biçare mahluk iken birden iman ve ubudiyetle böyle bir padişah-ı Zülcelal'e intisap edip bütün düşmanlarına karşı bir noktayı istinat ve bütün hacatına medar bir noktayı istimdat bularak herkes mensup olduğu efendisinin şerefiyle, makamıyla iftihar ettiği gibi, değil mi? Bu var. Yani dünyevi bir makam oluyor veya manevi bir makam oluyor, değil mi? Herkes işte ben onun yardımcısıyım veya ben onun işte hizmetkarıyım veya ben onun talebesiyim. Bak ne oluyor? Mensup olduğu efendisinin şerefiyle, makamıyla iftihar ettiği gibi o da böyle nihayetsiz kadir ve rahim bir padişaha iman ile intisap etse ama ubudiyetle de hizmetine gireceksin. Ubudiyetle hizmetine girse ve ecelin idam ilanını kendi hakkında terhis tezkeresine çevirse ne kadar memnun ve minnettar ve ne kadar müteşekkirane iftihar edebilir, kıyas ediniz.
Demek ki iman ile intisap, bu manaya çalışmamız, yani bu manayı daha ziyade e, hissetmeye. Yani bir cihetle aslında şöyle diyebiliriz. Risale-i Nur tamamen bu cümleyi izah ediyor aslında. Bütün külliyat sadece belki iman bir intisaptır. Bu ne demektir? Yani nasıl yaşanır, nasıl hissedilirin bir dersidir diyebiliriz. Ee, çok güzel e, üçüncü mektupta şöyle bir cümle var. İşte böyle bir sultana, ezel ve ebed sultanı, Malikül Mülk, değil mi? Hakimi ezeli olan böyle bir sultana ubudiyet ve imanla intisap etmek ve şu dünyada ona misafir olmak, iman ve ubudiyetle intisap etmek, bağlanmak ve şu dünyada ona misafir olmak ne kadar âli bir saadet. En büyük, en yüksek saadet burada. Ve ne derece büyük bir şeref olduğunu, şeref arıyorsak esas şeref burada. Kullukta, intisapta, intisabını hissetmekte şeref olduğunu kıyas et. Şimdi tabii onu da zikretmeden geçmeyelim. Aslında bu intisap dersinin en mükemmel izahı külliyatta hani nerededir diye bir soru sorsak herkes cevabını çok rahatlıkla söyleyebilir. Dördüncü şua, birinci mertebe-i Nuriye-i Hasbiye tamamen bunun, hani üstadımız kendi e, hayatıyla, hissiyatıyla tamamen bunu izah eden mükemmel ama iki buçuk üç sayfalık bir ders. E şöyle son birkaç yer, buraları, burayı okumazsak şimdi bu ders, yani diyorum ya ben hep eksik kalır. Şimdi bir diyor ki e, e, onun için ehli hakikat demişler ki yirmi dördüncü mektupta bir anı seyyale vücudu münevver milyon sene bir vücudu ebtere müreccahtır. Yani vacibül vücuda nispet ile bir an vücut, yani Allah'ın marifeti, muhabbeti, rızası yolunda, yani gerçek bir intisapla bir an vücut nedir? Ee, milyon sene bir vücuda müreccahtır. Nispetsiz milyon sene bir vücuda müreccahtır. Hem bu sır içindir ki ehli tahkik demişler ki envar-ı vücut ise vacibül vücudu tanımakladır. Yani o halde kainat envar vücut, vücut nurları içinde, hani kurbiyetinde der ya, Allah'ın yakınlığında vücut nurları ondan uzaklaştığında, ondan gaflet ettiğinde aleminde adem zulmetleri, yani adem karanlıkları, evhamlar olur. Ee, envar vücut içinde olarak melaike ve ruhaniyat ve zişurlarla dolu görünür. Eğer onsuz olsa adem zulümatları, firak ve zeval elemleri her bir mevcudu ihata eder. Dünya o adamın nazarında boş ve hali bir vahşetgah suretinde görünür. Aynı remizde, yani dördüncü, yirmi dördüncü mektubun beşinci remizde okumuştuk. Şu cümle, yani, yani özetimiz, mana şu cümlede e, tecemmü etmiş.
Diyor ki e, demek vacibül vücuda intisabını bilen e, yok. Ha, intisabını bilen bir e, demek her bir şey o intisap noktasında hadsiz. Evet, yok, bulamadım o cümleyi. Baştan bakalım. Madem Cenab-ı Hak var, her şey var. Madem Cenab-ı Vacib, Vacibül Vücuda intisap var, her şey için bütün eşya var. Çünkü vacibül vücuda e, nispetle her bir mevcut, bütün mevcudata vahdet sırrıyla bir irtibat peyda eder. Demek vacibül vücuda intisabını bilen ve intisabı bilinen her mevcut sırrı vahdetle vacibül vücuda mensup bütün mevcudatla münasebettar olur. Evet, benim e, aradığım cümle yani e, şu mealde ola, ol, olsa, olacaktı. E, burada olduğunu düşünüyordum ama burada değilmiş. Vacibül vücuda intisabını iman ile hisseden adam diyor üstad. Yani dersimizin özeti bu. Vacibül vücuda intisabını iman ile hisseden. Yani hissetmek. Şimdi hani hep diyoruz ya, bilmek ayrı bir şey, hissetmek yani izan mertebesine gelmek ayrı bir şey. Şimdi bizim bütün bu dersin başından beri okuduğumuz yerler evet derecesine göre imanda var. Bu karlar, bu kazançlar, bu bakış açısı. Ama Risale-i Nur'un gözüyle bakmaktan esas üstadımızın kastet, kastettiği mana ne? O intisabı hissetmek. İman bir intisaptır. Vacibül vücuda intisabını iman ile hissetmek. İmanın inkişaf ve terakkisiyle hisseden adam bütün bu okuduğumuz manaları, cüz'iyat, e, cüz'i numune nevinden okuduğumuz manaları hisseder ve zevk eder. Büyük bir noktayı istinat bulur. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.